Herkese merhaba. Şimdi düzenli ve düzensiz okul bahçelerini karşılaştıracağız. Seçtiğimiz ülkeler düzenli olarak Finlandiya ve düzensiz olarak da bildiğiniz gibi bizim ülkemiz yani Türkiye. Şimdi bakacağız. Finlandiya'daki okulu görüyorsunuz. Geniş ve çocukların oynayacağı alan, yani alan yeterli çocukların oynayabileceği. Çünkü hem nüfusu az hem bahçe yani düzenli tutuluyor. Bakımı düzenli yapılıyor. O yüzden düzenli de gözüküyor bahçe. Şimdi Türkiye'deki okula bakalım. Evet, görüyoruz. Şimdi biliyorsunuz okul şu anda kalabalık gözüküyor. Ve nüfusu fazla olduğu için geniş biliyorum. Ama nüfusu fazla olduğu için oyun alanlarımız da daralıyor. O yüzden bence önceki okul bence daha güzel. Bence Finlandiya'da yaşayanlar çok şanslı. O okulda okuyanlar da çok şanslı. Bir de Türkiye'deki okulların bence düzensiz olacağını düşünüyorum. Genellikle yani. Teşekkür ederim.